Vehbi bin Münebbih'in anlattığına göre Lokman aleyhisselam, Hazreti Eyyub'un kız kardeşinin oğludur. İkrime, Lokman aleyhisselamın peygamber olduğunu söylese de Süddi onun peygamber olmadığını anlatır. Diğer bazılarının da anlattıklarına göre Allah Teala Lokman aleyhisselama peygamberliği mi tercih edersin yoksa hikmeti mi diye sorunca Hazreti Lokman hikmeti tercih ederim demiştir. Bunu neden tercih ettin diye soranlara Hazreti Lokman, Allah Teala peygamberlik verdiği kimseyi muhayyer kılmadı, beni muhayyer kılarak hikmeti tercih etmeme mecbur etti dedi. Kendisine hikmet verildiğini beyan etmek üzere Allah Teala, and olsun Lokman'a, Allah'a şükretmesi için hikmet verdik. Şükreden kimse ancak kendisi için şükretmiş olur buyurmuştur. Nakledildiğine göre rüyasında Hazreti Lokman'a melekler, "Ey Lokman, yeryüzünde peygamber ve halife olup hükmetmeyi tercih eder misin?" diye sordular. Hazreti Lokman, "Hayır, istemem. Zira huzur ve afiyet içinde olmak, çeşitli bela ve imtihanlara duçar olmaktan daha iyidir. Zira peygamberlik gelince iptila, minnet ve meşakkatler de onunla beraber gelir" dedi. Melekler, "Peygamber görmedin, daha sana peygamberlik gelmedi, böyle belalarla karşılaşacağını nereden bilirsin?" dediler. Lokman aleyhisselam, hüküm mevkiinde olanın daima sıkıntı ve ıstırap içinde olduğunu bilirim. Hükmü adalete uygun düşerse güzel, fakat zulmederse yeri cehennemdir. O halde dünyada şerefli olmaktansa hor ve hakir olmak daha iyidir. Ahirette ise şeref, hor görülmekten daha hayırlıdır. Dünyayı ahiret üzerine tercih edenler, dünyada belalarla karşılaşacakları gibi ahirette de mahrum kalacaklardır dedi.